Şimdi Cücücüm.
Abi otuz bir kuruşluk hediye yok yazmışlar. Efendim.
Otuz. <laughs>
Ne oldu? Bir şey diyecektim.
Çok iyi. Diyecek. Ha, anlat.
Ne anlatayım?
Takipçilerine takipçilerine kardeşin olduğunu artık anlat. Bak terbiyesiz dedikodular dönüyor. Ben çok güceniyorum. Ee, iyi ki manitam falan yok reis, biliyor musun?
Evet ya, bir şey yazmışlar işte.
Olsa çok ayıp olur çünkü.
Evet. Burcu bozuldu ne ya?
Ne oldu birader?
Neden bozulayım?
Üzüldün mü lan?
<laughs> Hayır, üzülmedim.
Tamam, o zaman insanlara gerçeği anlatmamızın vakti geldi mi? Ben aslında tamam arkadaşlar, tamam bugüne kadar sakladık ama ben artık açıklıyorum. Ben Cucu benim öz kardeşim.
<laughs>
<laughs> Hiç
Sevgili olma Cucu. Zaten olmaz yani bizden, değil mi?
Bizden ya bak, ben bir kere sana başta kardeşim dedim. Anladın mı? Şimdi bu saatten sonra o işi yaparsak ben delikanlı olmamış oluyorum bir tık sanki çıtırından. Öyle sezdim. Çünkü ben sana kardeşim dedim. Ki sen benim kardeşimsin. Anladın mı? O yüzden bir tık sıkıntı ya reis.
Hı hı.
İyi böyle ya, iyi. Ama beni ne kadar sevdiğini biliyorum.
Evet, öyle.
Öyle değil, akşam oğlum saat dokuzu çeyrek geçiyor. Oynar. Kardeşim ayağı falan değil.
Makyaj saati açacağım.
Ben bu arada bir şey fark ettim, onu da söyleyeceğim.
Ne?
Ben bugün video attım ya, sen altta biraz böyle kızları falan bir ense bir enselemişsin reis.
Ben hiç teşekkür ederim.
Şaplığa koymuşsun kafalarına kızların. Ne yaptın sen bugün?
Aa, ya niye biliyor musun?
<laughs>
Hiçbir kız benim benim abime yürüyemez, tamam mı?
Niye?
Benim abime böyle yorum atamaz ben sana aşığım diye.
Niye?
Benim sen hayatımın sonuna kadar seni kollamam lazım. Seni korumam lazım.
Allah Allah.
Evet.
Aa. İyi reis, öyle olsun ya. Ne diyecektim? Diyeceğim şeyi unuttum. Peki hiçbirine aşık oldun mu?
Hı hı.
Mesela kime aşık oldun daha önce? A- anlat biraz reis ya. Biraz da seni dinleyelim, biliyor musun?
<laughs>
Öyle bir dinleyesim geldi nedense oynat. Hep ben konuşuyorum çünkü bak ben konuştum mu susmam bir de zaten fark etmişsindir reis.
Mesela
Severim konuşmayı.
hmm, Kime aşık olduğumu mu anlatayım sana şimdi cidden?
Yani bilmiyorum reis, anlatmak istersen dinleriz. Dert tasa dinlenir. Bedava. <laughs> Ne demişler?
Evet, birisine aşık oldum.
Dertler paylaşa paylaşa ee, azalır. Oynat hadi. <laughs>
Birisine aşık oldum, tamam mı? Ama e, kim biliyor musun?
Tamam, kim bu? Tamam. Tamam, kimse kim, boş ver.
<laughs> Hayır.
Ee.
Boş ver geç. Çünkü boş ver geç. Çünkü çok zeki, çok yakışıklı, çok komik. Öyle. <laughs>
E e e devamı nasıl o işin? Hayır, biraz sanki beni mi anlattın, ne olur reis? <laughs>
Ya bak bir özelliği var, tamam mı? Bak ama böyle bitiyorum, eriyorum bak.
Ee,
Söyleyeyim mi?
Allah Allah. Şey mi? Bu e, su emojisi. Su damlacığı emojisi.
Keban barajı. Hayır hayır, onu boş ver.
Gel. <laughs>
Ya
E. Oynat.
burnuyla flüt çalabiliyor. Ama dünyada burnuyla flüt çalabilen bir sürü insan var.
Allah Allah. Ya bak Behiç. Behiç öpüp öpüp kaçıyorsun reis. Ya ben de burnumla flüt çalabiliyorum.
Hmm, sen de mi çalıyorsun?
Hı hı. Şey mi? Bur burnuyla flüt çalamayanlara aşık olamıyor mu? Nasıl, öyle bir problem mi var reis?
Hayır, takıntım var. Olmaz.
Allah Allah.
Hı hı.
Oynat.
Olmaz yani. Behiç beni öpüyorsun.
Yani tercih.
Teşekkür ederim. Ben de seni öpüyorum.
Behiç bence sen kaşınıyorsun, oynat.
<laughs> Evet.
Bak kardeşim.
Ya bak yanımda abim var.
<laughs> Kardeşim o benim. Ben kardeşimi öptürmem.
Yanımda abim var. Hareketlerine dikkat et.
Aa bak öyle deme ama işte. Terbiyesiz, niye adam öyle söylüyorsun? Ayıp değil mi? <laughs> Var mı böyle dövmemi istediğin, böyle işine gücüne istediğin var mı birileri?
Yasuo kızdı.
Hallederiz.
Hayır.
Çözeriz. Benim adım Tornavida Yasuo birader. Bak bunu görüyor musun reis?
Tornavida Yasuo.
Tornavida Yasuo oynat. <laughs> Muz meselesini anlat. Anlatırız kral. Bak kardeşim.
Ya bak yanımda abim var.
Kardeşim o benim. Ben kardeşimi öptürmem.
Yanımda abim var. Hareketlerine dikkat et.
Aa bak öyle deme ama işte. Terbiyesiz, niye adam öyle söylüyorsun? Ayıp değil mi? <laughs>
Yasuo kızdı.
Var mı böyle dövmemi istediğin, böyle işine gücüne istediğin var mı birileri? Hallederiz. Çözeriz. Benim adım Tornavida Yasuo birader. Bak bunu görüyor musun reis?
Tornavida Yasuo.
Tornavida Yasuo oynat. Ben de bir konfeti patlatabilir miyim arkadaşlar?
Of. Sesim geliyor mu?
Geliyor. Deno teşekkürler.
Nah çekme.
Niye?
O da yasak.
Ne demek yasak? Her şey yasak birader. Bu ne ya? Tımarhanede mi yayın yapıyoruz? Cezaevinde mi yayın yapıyoruz? Silivri'de mi? Nerede yayın yapıyoruz?
Hayır yasak.
Tamam mı? Devam. Aa, milyoner mesaj yollamış. O ne be? Heh.
Yapma. Şip damarım patlayacak.
Ya niye, ne demek yapma ya? Ya ben yapmak istiyorum. Ben nah çekemeyeceğim platformda olmak istemiyorum birader.
Hayır.
Al. Bak Yasuo'ya nah çekiyorum.
Ve hiç teşekkür ederim. Hayır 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 hayır. Hayır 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 yapma.
Ya niye niye? Bu bir... Hay van var ya, gören de sanki açtım çıkardım gösterdim zannedecek. Altı üstü nah çekiyorum. Alo.
Hayır. Söyle.
Beni ne zaman
Efendim?
Beni ne zamandır tanıyorsun?
Seni ne zamandır tanıyorum? Üç yıl.
Ercan üç yıl tanıyorsun. Tamam.
Hı hı.
Ee, peki ne zamandır benimle konuşuyorsun?
<clears throat> Bir ay gibi bir şey. Değil mi?
Yani evet o civar bir şey. Bir saniye.
E niye sordun mu?
Heh, tamam. Lan benim telefonumun kulak... Lan dur ya, şarjım bitiyor. Şarjım biter.
Ben çekimde yakalanmayayım yani.
Sekiz dokuz gibi.
Allah'a
Hı.
emanet. Her yeri kablo yapmışlar ya. Bir Turkcell bir şey bağladılar. Her yer kablo oldu. Şimdi ben bu telefonu kıçıma mı sokacağım? Nereye bağlayacağım? Prizde nereye bağlayacağım? Prizde yer kalmadı. Allah Allah, neyi söksem acaba? Şu T V Plus'ı sökelim bakalım ne oluyormuş, deneyeyim mi? Merak ettim. İnşallah yayın gitmez yine. Giderse üzülürüm çünkü. Allah'a emanet oldu, yazık oldu. Niye götüme baktın?
Bakmadım.
Baktın gördüm reis ya.
Hayır.
Tamam.
Hı.
Sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Arkadan ne çalıyor öyle? Çizgi film mi izliyor?
Ablacığım, Allah rızası için sesini kısar mısın?
Ne? <laughs> Çocuk yanında çizgi film mi izliyor?
Oyun oynuyor.
Allah Allah.
Olsun. Romantik bir müzik. Evet.
Ben de romantik bir müzik açacağım, bekle.
Hmm.
Şimdi. Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Bunu biliyor musun? Seviyor musun bu parçayı?
Evet.
Hangi parça bu?
Shape of my heart.
İnsanlar peki genelde bu şarkıyı niye açar?
Özür dilemek için.
Hayır. Sal <laughs>
<laughs>
Hayır. Niye açar biliyor musun?
Buluttur. Önemli bir an. Çık.
Çıkma teklifi etmek için açar insanlar bu şarkıyı genelde.
Hmm.
Benimle çıkar mısın?
<laughs> Beni trollüyor değil mi? Bir dakika kardeşim.
Hayır, trollemiyorum ya.
Bir dakika bekle.
Gayet ciddiyim. Hayır bir dakika, gayet ciddiyim. Çok ciddiyim.
<laughs> Hayır.
Evet hadi oynat biraz. Dinliyorum seni.
Beni trollüyorsun.
Hayır ben trolleyeceğim be ya. Bayağı sana dümdüz böyle çıkma teklif ettim.
Evet.
Oynat.
Hayır, trollüyorsun.
Hayır trollemiyorum ya.
Baştan al.
Bayağı ciddi ciddi böyle bak vallahi ciddi ciddi sana çıkma teklif ettim.
Baştan al.
Neyi tamam?
Baştan al.
Neyi?
Aç müzik falan.
Tamam. Aldım başarıyı yine. Oynat. Cücü! Allah bile çıkmamızı istemiyor. Ezan okunmaya başladı.
Bana t- troll yazıyorlar ama.
Troll değil ya. Troll değil ya.
Hmm.
Biraz ezan dinleyelim. Bak bu akşam namazı. Akşam namazı kısa olur. O yüzden ezana saygı reis. Daha sonra devam ederiz çıkmaya. <laughs> Günün nasıl geçti? Kardeşim. Hala kardeşim sayılırsın.
Evet, saçımı falan boyattım işte.
<laughs> Sadece saçını mı boyattın? Sen bugün evet bayağı bir dışarıdaydın ya. Çok yazamadın bana reis.
Bayağı bayağı dışarıda değil.
Aa bir dakika özür dilerim. Yatsı bu. Aynen yatsı bu. Yatsı biraz... Yo yatsı normal sürüyor. Sürüyor. İki farz, iki sünnet, iki son sünnet. Oynat. Bitti. Evet.
Bitmedi.
Bitti. Bitmiş olması lazım. Bitmedi.
Yok beni trolleyecek falan diye.
Hayır ya, öyle bir şey söylemedim ben. Kim demiş? Kim diyor onu ya? Ben trollemeyi sevmiyorum. Biz gerçekleri ve ciddiyeti seven insanlarız biz.
Chatime yazıyorlar.
Oynat. Ben trollemem asla. Hele böyle bir konuda asla trollemem.
Sonra bana şey diyeceksin değil mi? <laughs> Ee, biz seni kardeş olarak gördük, sen ne diyorsun? <laughs>
Yok öyle demeyeceğim.
Demeyeceksin mi? Vallahi mı?
Demeyeceğim. Evet.
Tamam.
Bekliyorum reis. Shape of my heart açmak için bekliyorum.
Hmm.
Hocam hadi hocam. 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 Yusuf teşekkür ederim. Meto teşekkür ederim. Gül gibi adamlarsınız kardeşlerim. Hoca bitir hoca. Terapi ha. Ezan sesi terapi gibi geliyor bana. Allah'la baş başa kalıyorsun gözlerini kapatıp.
Sen, e, sen ezanda müzik dinliyordun.
Hayır, ben öyle şeyler yapmam. Ezan açıldı veya duyulduğu zaman veya ezan vaktinde ben her zaman şey yaparım. Müziği kapatırım ve sadece sana bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Bunu biliyor musun? Seviyor musun bu parçayı?
Evet.
Hangi parça bu?
Shape of my heart.
İnsanlar peki genelde bu şarkıyı niye açar?
Özür dilemek için.
Hayır. Sal- <laughs>
<laughs>
Hayır. Niye açar biliyor musun?
Bulut dur. Önemli bir an. Çık.
Çıkma teklifi etmek için açar insanlar bu şarkıyı genelde.
Hmm.
Benimle çıkar mısın?
<laughs> Beni trollüyorsun değil mi? Bir dakika kardeşim.
Hayır, trollemiyorum ya.
Bir dakika bekle.
Gayet ciddiyim. Hayır bir dakika, gayet ciddiyim. Çok ciddiyim.
Oh no, I hope I don't fall.